Arkadaşlar çemberin analitiğini M E P kitabına göre anlatacağım. Burada hangi kazanımlar varsa ona göre anlatacağım. Gereksiz detaylarla kafanızı karıştırmayacağım. Konu ne belli. iki üç tane formülü var. Onları anlatacağım. Örnek yapacağım. Sonra çözüm üçte yayınlarından sınavlık birkaç tane soru çözeceğim. Konuyu kapatacağım. İş bitti. Daha sonra benim soru tahmini videolarımı kaçırmayın. Bunu çok rahat halledersiniz. Operasyon başlasın. Arkadaşlar çemberin analitiği, çemberin tanımı ve denklemleriyle başlar. Eğer çemberin tanımını ve denklemlerini kavrarsanız çemberin analitiğini halledersiniz. Şimdi ilk başta bilmemiz gereken tanımı, meşhur bir tanımı var. Neydi? Belli bir nokta. Bakın belli bir nokta. Bu nokta A'ya B noktası olsun. Bu noktadan eşit uzaklıkta şöyle noktalar olsun arkadaşlar. İşte bu noktaların oluşturduğu kümeye ne deniyor? Çember deniyor. Bakın hakikaten de bir çember oluştu. Dikkat edin arkadaşlarım. Hakikaten de bir çember oluşuyor. Peki bu çemberin üzerinde bir nokta alalım arkadaşlar. O noktamızda x'e y olsun. Merkezin çember üzerindeki bir noktaya uzaklığı neydi arkadaşlar? Yarıçaptı. O zaman burası ne olacak? R olacak. Peki ben R'yi analitik geometri bilgilerimi kullanarak söyleyebilir miyim? İki nokta arasındaki uzaklık. Hatırlayın neydi? Şöyle bir formülü vardı. X eksi A'nın karesi artı Y eksi B'nin karesi karekökün içinde. Bu neye eşit arkadaşlar? Yarıçapa eşit. İşte bu noktanın bu noktaya uzaklığı yarıçapı veriyor. Ben bunu bu şekilde ifade edersem benim şu ifade ettiğim denklemi görüyor musunuz? Evet. Ben burada her iki tarafın karesini alırsam buranın karesini alın arkadaşlar. Buranın da karesini alın. O zaman ne oluyor? R kare eşittir x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi oluyor. İşte arkadaşlar şu gördüğünüz denkleme biz çemberin standart denklemi diyoruz. Ne diyormuşuz arkadaşlar? Standart denklemi diyoruz. Ben bu denklemden merkezi ve apsisi, merkezin apsisini ve ordinatını bulabilirim. Aynı zamanda yarıçapını bulabilirim. Bir örnek vermek istiyorum arkadaşlar hemen. X artı ikinin karesi artı y eksi üçün karesi eşittir yüz. Bakın bana böyle bir denklem verildi. Bu çemberin nasıl denklemi? Standart denklemi. Ben buradan arkadaşlar merkezin, bakın artı ikinin zıttını alın eksi iki. Eksi üçün zıttını alın üç. Yarıçapı da on diye söyleyebilirim. Karekök yüzden on. Peki bana mesela arkadaşlar bir nokta verilsin.
yediye sıfır noktası verilsin. Yarıçapı da iki kök beş olan bir çemberden bahsedilsin. Ben bunun standart denklemini nasıl yazacağım? X eksi yedinin karesi artı y eksi sıfırın karesi eşittir. Bunun karesini alın. iki kere iki dört, dört kere beş yirmi. Tamam mı? Bakın şu, şu ne oluyor? İşte çemberin standart denklemi oluyor. Bu bizim için önemli arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bunun bir de bir de genel denklemi var arkadaşlar. Genel denklemi de nasıl biliyor musunuz? O da çok kolay. Çok zor bir şey değil. X kare artı dx artı y kare artı ey artı f eşittir sıfır. Arkadaşlar bu da çemberin genel denklemi. Bakın buradan merkezi bulabiliyorsunuz. Eksi d bölü iki, eksi e bölü iki. Ee, aynı zamanda arkadaşlar yarıçapı da bulabiliyorsunuz. bir bölü iki karekökün içinde d kare artı e kare eksi dört f diyerek bulabiliyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki hocam eksi d bölü iki eksi e bölü iki ne alaka? Arkadaşlar şu ifadeyi tam kare yapmaya çalıştığınız zaman bakın şu ifadeyi tam kare yapmaya çalışın. X artı d iki bölü ikinin karesi, tamam mı? Artı y artı e bölü ikinin karesi artı böyle gidiyor. Tamam mı? Devamını konuşmayacağım. Buradan bakın neye dönüşüyor arkadaşlar? Denklem nereye dönüşüyor? Çemberin standart denklemine dönüşüyor. Ben buna her zaman uzun uzun yapmayacağım için işte çemberin genel denklemini bilmek zorundayım. Bakın bu çemberin genel denklemidir. Ben bu genel denklemden merkezi ve yarıçapı bu şekilde söylüyorum. Peki arkadaşlar. Peki. Benim burada şu d kare artı e kare eksi dört f diye ifade ettiğim ifade var ya. Yine Galatasaraylı oldu. Vallahi Fenerli arkadaşlar dislike atmayın. Hemen onu Fenerli de yapacağım. Durun, Fenerli de yapacağım. Ee, buna ben ne diyorum? Diskriminanta, çemberin diskriminantı diyorum. Eğer arkadaşlar bakın bu delta sıfırdan büyükse o denklem, bana verilen denklem çember belirtiyor. Eğer delta eşittir sıfır ise nokta belirtiyor. Delta küçüktür sıfır ise sanal çember belirtiyor. Şimdi bunun da ne demek istediğini anlatacağım. Arkadaşlar çemberin tanımı neydi? Belli bir noktadan eşit uzaklıktaki noktalar kümesidir. Şu uzaklık neydi? Yarıçap değil mi? Şimdi bakın ben yarıçapı şu formülle buluyorum ya. Eğer burası sıfırdan büyükse evet bir sayı değeri var zaten. Ama burası sıfırsa R ne oluyor? Sıfır oluyor. Belli bir noktadan uzaklaşamıyorum. Uzaklaşamadığım için bakın ne belirtiyor? Nokta. Peki burada ne oluyor arkadaşlar? Delta negatif oluyor. Negatif olduğu zaman karekökün içi negatif oluyor. Peki karekökün içi negatif olduğu zaman hangi sayılar devreye giriyordu? İ'li sayılar, karmaşık sayılar devreye giriyordu. O yüzden de arkadaş bu bir Gerçel çember belirtmiyor. Bir sanal çember belirtiyor. Şimdi arkadaşlar buraya kadar işlediğimiz kısmı oturtmak için birkaç tane örnek çözelim. Örneklerle daha anlaşılır hale getirelim. Arkadaşlar şimdi bakın bize diyor ki bu denklem bir çember denklemi ise K'nın değer aralığı nedir diyor. Bakın bir çember denklemiymiş. Şimdi o zaman ben hemen D'mi söylüyorum arkadaşlar. D ne? Eksi iki. E ne? dört. F ne arkadaşlar? O da K eksi bir. Eğer bu çember denklemi ise D kare artı E kare eksi dört F'nin, tamam mı? Çemberin diskriminantı diyoruz biz buna. Bunun sıfırdan büyük olması gerekiyor. Eksi ikinin karesi dört. dördün karesi on altı. Eksi dört ile K'yı çarpın. Eksi dört K. Eksi dört ile eksi bir çarpın. Artı dört büyüktür sıfır olacak. Buradan arkadaşlar on altı dört daha yirmi. yirmi dört büyüktür. Eksi dört K öbür tarafa dört K. O zaman arkadaşlar her tarafı dörde bölün. E, altı büyüktür K oluyor. O zaman e, K altıdan küçük demektir. K eksi sonsuzla altı aralığı K'nın değer aralığıdır. Tamam mı? Bu bakın konunun anlaşılmasını sağlayacak bir örnekti. Şimdi başka bir örneğe geçelim. Arkadaşlar bu denklem bir çember belirtir mi belirtmez mi? Bakın x karenin katsayısıyla y karenin katsayısını eğer bir yapabiliyorsanız çember belirtir. Bakın arkadaşlar. Aynı anda ikisinin bir olması bu soruda mümkün değil. Burayı dörde bölsem burası üç bölü dört oluyor. üçe bölsem bütün denklemi bak burası dört bölü üç oluyor. O yüzden bakın bu ne yapıyor? Çember belirtmez diyorsunuz arkadaşlar. Neden? X kare ve y karenin katsayısı aynı olacak ve bir olacak. Olmuyorsa bu çember belirtmiyor. He, şu eğer üç y kare olsaydı, bak şu üç x kare olsaydı, bu da üç y kare olsaydı olurdu. Ne yapardın? Her yeri üçe bölerdin. Böyle her yeri üçe bölerdin. Ondan sonra derdin ki bak x kare artı y kare eksi x artı beş bölü üç çarpı y artı iki eşittir sıfır derdin. Sonra çemberin diskriminant kontrolünü yapardın. Yani delta sıfırdan büyükse belirtir. Delta eşittir sıfır ise nokta. Delta küçüktür sıfır ise sanal çember derdin. Ama eğer x karenin ve y karenin katsayılarını bir yapıp ve eşitleyemiyorsan zaten bu konu hakkında hiç konuşmana gerek yok. For diskriminantı inceleyemezsin. Gerek yok. Bu yani çember kategorisinde bir şey belirtmiyor. Başka bir kategoride bir şey belirtiyor. Bilemezsin onu. Arkadaşlar yine bize bir denklem verilmiş. Bakın diyor ki bu denklem bir nokta belirttiğine göre k kaçtır diyor. Şimdi nokta belirtiyorsa o zaman bu çemberin diskriminantı ne olacak? sıfır olacak. Diskriminant sen neydin kardeşim? D kare artı E kare eksi dört F idin. Bu ne olacak? sıfır olacak. E peki burada D ne arkadaşlar? D eksi bir. E ne arkadaşlar? O da K. F ne arkadaşlar? O da bir. Hemen yazıyorum. Eksi birin karesi bir artı E'nin karesi K kare e, eksi dört F Tamam mı? Eksi dört, bir dakika, F ne bir. O da bir. Eşittir. E, sıfır diyeceğiz. Çünkü neden? Nokta belirtir diyor arkadaşlar. Bu denklem bir nokta belirtir diyor. Buradan k kare eşittir üç. O zaman K'nın iki tane değeri var arkadaşlar. K ya artı kök üç ya da K eksi kök üç. Tamam mı? K ikisinden birisi olacak. İşte bu. Gördünüz mü? Yani uygulamayı gör. Bitti. Abartmayın. Başka şeyleri düşünerek buluruz. Tamam mı? Genel hali bu. Yorumları soru üzerinde geliştireceğiz. Genel konu olarak bu. Bitti. Şimdi geçelim. Neye geçeceğiz? Çember ile doğrunun durumu var arkadaşlar. Bakın bu yine M E P kitabı arkadaşlar. Bakın bu elimdeki M E P kitabı. Bu M E P kitabına göre hiçbir yeri atlayarak anlatmıyorum. Bu M E P kitabına göre anlatıyorum. Bakın ne diyor? Çember ile doğrunun konu durumu diyor arkadaşlar. Şimdi size çember ile doğrunun durumunu anlattıktan sonra bakın M E P kitabında konu bitiyor. Konu bitiyor. E tamam, konu bu kadar yani. Bu. Arkadaşlar sorumuz Çözüm üç D yayınlarından Mehmet Bolat hocamızın sorusu. Bakın diyor ki A merkezi çember x ekseni üzerinde orijine teğet. Bakın orijine teğet olan bir çemberden bahsediyoruz. O zaman şu uzaklık bana ne veriyor? Yarıçapı veriyor. Bakın ben bunu buradan söyleyebilirim. Bu yorumu mesela konu anlatımında anlatmadım arkadaşlar. Ama bu yorumlar kendiliğinden çıkan yorumlar. Şimdi diyor ki bana bu doğrusu diyor x eksenini A ve B noktalarında kestiğine göre, y eksenini B'de, x'i A'da kestiğine göre taralı alanı bana söyleyin. Şimdi arkadaşlar ben şu doğrunun eğimini bir bulmak istiyorum. Bakın şu doğrunun ben bir eğimini bulmak istiyorum. Belki bana buradan bir şey çıkar. Buradan eğimi ne geliyor şu doğrunun? Nasıl buluyorduk? Kök üç y burada kalsın. Tamam mı? Şu iki adamı bir tarafa atın. Eksi x e, e, artı iki kök üç yapıyor. Burayı kök üçe bölüyorum. Alayını aslında kök üçe bölüyorum. Burayı da kök üçe bölüyorum. Tamam mı? X'in katsayısı ne oldu? Eksi bir bölü kök üç. Arkadaşlar eksi bir bölü kök üç hangi tanjant değeri? Tanjant kaç bunu verir? Tanjant otuz bir bölü kök üçtü. Demek ki tanjant yüz elli arkadaşlar. Tanjant yüz elli. Tanjant yüz elli çünkü eksi bir bölü kök üçü verir. O zaman demek ki doğru ile x ekseni arasındaki pozitif açı yüz elli derece. Yani şuradaki açı yüz elli derece arkadaşlar. Dolayısıyla şu açı ne kadar? otuz derece. Ee, şurası doksan derece. O zaman arkadaşlar şu açımızda altmış derece diyebiliriz. Evet, bu yorumu yaptık. Peki bu doğrunun x eksenini kestiği noktayı bulmak için kime sıfır vereceğim? Y'ye sıfır vereceğim. Arkadaşlar y'ye sıfır verdiğiniz anda x eksi iki kök üç eşittir sıfır olur. X buradan iki kök üç olacak. Yani şurası neymiş? iki kök üçmüş. Peki altmışın gördüğü iki kök üç ise o zaman otuzun gördüğü nedir arkadaşlar? otuzun gördüğü ikidir.
Bakın otuzun gördüğü ikidir. Peki ben şimdi burada şu şurayı bulacağım ya. E nasıl bulabilirim ben bunu? Üçgenin alanından şu otuz derecelik daire diliminin alanını çıkarayım. Üçgenin alanını iki çarpı iki kök üç bölü iki. Bakın buradaki dik üçgen var. Bunu göremeyeni dövüyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Buradan ne geldi? iki kök üç geldi. Eksi şu otuz derecelik daire dilimi var. Bakın şu otuz derecelik daire dilimi var. Bunu çıkaracağım. Pi çarpı r kare iki kök üçün karesi çarpı otuz bölü üç yüz altmış. Biliyorsunuz daire diliminin alan formülü neydi? Pi çarpı r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış. Konuyu yeni dinleyen arkadaşlar varsa onlar da mutlu olsunlar arkadaşlar. Onlar da sevinsinler. Niye? Onlar neden sevinmesin? Tamam, onlar için de bunu yazmış olayım. iki kere iki dört, dört kere üç on iki. on iki kere otuz ne yapar? on iki kere üç otuz, altmış, altmış gider. Buradan ne kaldı? Pi. O zaman ne oldu arkadaşlar? iki kök üç eksi pi olacak. O zaman demek ki şu yeşil bölgenin alanı iki kök üç eksi pi olmalıydı. Arkadaşlar şimdi çember ve doğrunun birbirine göre konumlarını konuşacağız. Bakın bana bir çember denklemi verilsin. X eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare. Bir de doğru denklemi verilsin. Y eşittir mx artı n. Tamam. Şimdi arkadaşlarım yapmanız gereken şu. Bakın sağ taraftaki y'nin karşılığı olan mx artı n'i sol taraftaki y'yi silip yerine yazmanız. Yazın onu yerine. Bakın yazdığınız zaman mx artı n eksi b'nin karesi eşittir r kare çıkıyor. İşte şu gördüğünüz denklemde r kareyi sol tarafa atın. Eşittir sıfır şeklinde bir denklem oldu mu? İşte değerli arkadaşlarım bu denklemin hani kök bulurken bir diskriminantımız vardı, hatırlıyor musunuz? Oradaki diskriminanta geliyorsunuz. Hani b kare eksi dört a c dediğimiz bir diskriminant vardı. Eğer bu şu denklemin, bakın boyayım daha iyi görün. Şu boyadığım denklemin deltası, tamam mı? Sıfırdan büyük ise çember ile doğru iki noktada kesiyor. Eğer delta eşittir sıfır ise çember doğruya teğet. Eğer delta sıfırdan küçük ise doğru ile çember kesişmiyor. Şimdi arkadaşlar gelin bunu soru üzerinde anlayalım. Arkadaşlar şimdi bakın bana bir tane çember denklemi verilmiş. Bir tane de doğru denklemi verilmiş. Bana diyor ki çember ile doğrunun durumu nedir? Yani kesişiyor mu? Teğet mi? İki noktada mı kesiyor? Hiç mi kesmiyor? Bana bunu söyle diyor. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken ne? Sağ taraftaki şu y'nin karşılık olduğu eksi ikiyi alacağım. Sol taraftaki bütün y'leri koyacağım. Bakın bütün y'leri koyuyorum şimdi. X kare artı eksi ikinin karesi dört artı iki x eksi dört eksi iki çarpın artı sekiz eksi on bir eşittir sıfır. X kare artı iki x on ikiden bir gitti arkadaşlar bir.
Evet, eşittir sıfır. Şimdi arkadaşlar burada del-, delta'yı inceliyorum. Bakın çemberin diskriminantıyla karıştırmayın bunu. Neydi delta? B kare eksi dört A C. Şimdi ben burada inceliyorum. ikinin karesi dört. Eksi dört çarpı A ne? bir. C ne? bir. Arkadaşlar o da ne oluyor? sıfır oluyor. Delta eşittir sıfır. O zaman neydi? Eğer bu o, e, ortak çözümün ortak çözümün deltası sıfırsa çember ile doğru birbirine neydi arkadaşlar? Teğet. Olay bu. Olay bu. Burada merkez noktasının şu doğruya uzaklığı da ne kadar arkadaşlar? Yarıçap kadardır diyeceksiniz. Bunları kendiniz geliştirdikçe söyleyeceksiniz. Arkadaşlarım şimdi bana bir doğru denklemi verilmiş. Bir de çemberin denklemi verilmiş. Bu çemberin ne denklemi arkadaşlar? Hemen bir daha söyleyelim. Bu genel denklemi. Bakın bu da doğrunun denklemi. Bana diyor ki kesim noktaları. Arkadaşlar bir kere benim kesim noktalarını bulabilmem için, bakın çok dikkat edin, kesim noktalarını, kesim noktalarını bulabilmem için ne yapmam lazım? İki denklemin ortak harflerini birbirine eşitlemem lazım. Bakın burada ne var? Y var. Y x artı iki. O zaman sağ taraftaki bütün y'lerin yerine x artı iki koyacağım. Bakın şu x artı ikiyi, şu x artı ikiyi arkadaşlar alacağım. Buna da koyacağım. Yetmiyor, buna da koyacağım. Tamam mı? Şimdi ikisini birden koyalım. X kare artı x artı ikinin karesi eksi iki x eksi altı çarpı x artı iki artı iki eşittir sıfır. Şimdi arkadaşlar buradan x'i çekmeye çalışacağım. Sakın korkmayın. Çekilir. Çekilmez bir şey yok. X kare artı dört x artı dört eksi iki x eksi altı x. Bura neydi? Şimdi işlem hatası yapıp gümlemeyek şov yaparken hmm, şey eksi on iki artı iki eşittir sıfır. Buradan x kare x kare iki x kare dört x'ten iki x derse ee, iki x kalıyor. iki x'ten altı x giderse eksi dört x dört altı oradan ne geliyor? Eksi altı eşittir sıfır. ikiye bölün arkadaşlar. X kare eksi iki x eksi üç eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırın. Eksi üçe artı bir ne oldu? X eksi üç çarpı x artı bir eşittir sıfır. X ne olacak arkadaşlar? Ya üç. X ne olacak? Eksi bir. Şimdi böyle bırakamazsın. Arkadaşlar bu nokta çember ve doğrunun kesim noktası olduğu için bu noktalar hem çemberin denkleminde vardır hem de doğrunun denkleminde vardır. Bakın bu nokta hem doğrunun denkleminde vardır. O zaman apsisi üç olan noktayı gel burada koy. üç iki tane geldi. beş. Hop buldum. Ee, diğerini koyalım. Apsisi eksi bir ise eksi biri koy. Eksi bir artı ikiden ne geldi? bir geldi. O zaman bu kesim noktalarından sol taraftaki eksi bire bir olsun. Şu sağ taraftaki de arkadaşlar üçe beş olsun. İşte bu. Bu kadar. Şimdi bunları bize yorum sorusu olarak soracak. Arkadaşlar biz de şimdi sınav tarzı soruların çözümüne geçelim. Orada konuşalım ama konu anlatımı bitti. Konu anlatımı bu kadar. Bakın.
M E B kitabına göre bitirdim konu anlatımını. Anladınız mı? Buraya göre bitirdim. Gereksiz detayları dinlediğiniz için kafanız karışıyor. Bu sefer hiç çalışmıyorsunuz. Yani şu kadar kolay bir konuyu çalışmıyorsunuz. Analitik geometrisi az çok olan bir kişi bu konuyu çok rahat anlar. Emin olun anlar. Ama karışık çalışırsan, yazmadan çalışırsan olmaz. Şimdi soru çözümüne geçelim. Arkadaşlar şimdi bu soruda çok güzel bir espri var. Diyor ki bana bir çember var diyor. Bu çemberin içinde ikiye beş noktası var. Buradan geçen en kısa kiriş mi üzerinde bulunan doğrunun denklemi diyor. Şimdi arkadaşlar şu şekilde benim bir çemberim var. Bakın çemberimin merkezi var. ikiye beş noktası var. Bakın arkadaşlar ikiye beş noktası burada her yerde olabilir. İçinde bir yerde. Temsilen çiziyorum. Ama bana bundan geçen en kısa kiriş dediği için arkadaşlar o noktanın olduğu yerin, yani bu noktanın merkeze uzaklığını hesaplarken şöyle bir doğru parça çektiğim zaman dik olması lazım. En kısa kirişten bahsediyorsak eğer. Tamam mı? En kısa kirişten bahsediyorsak burasının dik olması lazım. O şekilde çizimin olması lazım. Eğer bu şekilde çizmezseniz çok farklı yorumlara gidersiniz. Şimdi arkadaşlar şu nokta P ikiye beş noktası. Ben merkez noktasını nasıl bulacağım? Bunun D'si ne arkadaşlar? X'in katsayısı iki. E'si ne? Y'nin katsayısı eksi dört. F'si ne arkadaşlar? Eksi yirmi. Peki. Burada merkez neydi arkadaşlar? Eksi D bölü iki virgül eksi E bölü iki idi. Hemen buradan merkezi bulalım. Ne yapar? Eksi bir, eksi bir, iki noktası olur. F neydi arkadaşlar? Ya da daha doğrusu yarıçap neydi? Yarıçap bir bölü iki çarpı D kare artı E kare eksi dört F olacaktı. ikinin karesi dört, eksi dördün karesi on altı, yirmi. Ee, eksi dört ile eksi yirmi çarpı seksen. seksen yüz yapıyor arkadaşlar. Bu da yüzde dışarı on diye çıkar. on çarpı bir bölü ikiden beş gelir. Yani yarıçapı beş. Yarıçapın beş olduğunu bulduk. Tamam. Belki bu da lazım olur. Lazım olmazsa bile en azından bir tekrar etmiş olalım. Şimdi arkadaşlar merkez noktası ne? Eksi bire iki. Dikkat ediyorsanız bakın şu doğrunun geçtiği bir noktayı biliyorum. Bana bir de eğimi lazım arkadaşlar. Ama şu doğruyla şu doğru birbirine dik olduğu için ben şu doğrunun eğimini bulabilirim. Şu çizdiğim doğrunun eğimini bulabilirim arkadaşlar. Nasıl bulurum? beş eksi iki bölü iki eksi eksi birden üç. Ne gelir arkadaşlar buradan? üç bölü üçten bir gelir. O zaman şu doğrunun eğimi bak şu doğrunun şu doğrunun eğimi bir. O zaman bunun dik olduğu şu doğrunun eğimi ne arkadaşlar? Eksi bir olacak. Yani eğimi eksi bir olan bir doğrunun denklemini arıyorum ben. Neydi formül? Y eksi beş. Hani şu doğrunun denklemini yazıyorum artık arkadaşlar. Dikkat edin. Y eksi beş bölü x eksi iki eşittir eğim diyorduk. Eğim neydi? Eğim de eksi birdi. İçler dışlar yapın. Eksi x artı iki eşittir y eksi beş. E, hepsini bir tarafa atın. X artı y eksi y de eşittir sıfır olacak. O zaman cevabımız Ankara seçeneği oluyor. Aynı zamanda arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Bakın ikiye beş noktası doğru denklemin üzerinde olduğu için burada bir tek sağlayan şık var, o da Adana.
Tamam mı? Ama iki tane olabilir diye ben mantığını da anlatmış oldum. Ama sınavda bazen bu tür açık kapılar kalıyor. Bu açık kapıları koparın. Arkadaşlar şimdi bakın bana bir çember verilmiş, bir de kare verilmiş. Karenin şu A D kenarı şu doğrunun üzerinde diyor. Bana bu çemberin denklemini soruyor. Arkadaşlar x'e sıfır verin. Y ne geliyor? altı geliyor. Y'ye sıfır verin. X ne geliyor? iki geliyor. Bakın y'ye sıfır verdim mi? X iki geliyor. Peki o zaman şu doğrunun denklemi ne arkadaşlar? Bu. Peki bu doğrunun x ekseni kestiği nokta ne o zaman? Bu. Y ekseni kestiği nokta ne? O da altı. Peki ben şimdi arkadaşlar benzerlik bilgimi kullanarak şu merkezi bulacağım ya. Şöyle bir şeyler çizsem. Şöyle bir şeyler çizsem. Buradan şu üçgenle şu üçgen eş oluyor ya arkadaşlar. Benzerlik yapın nokta çizgi. doksanın gördüğü karenin bir kenarı. Bura nokta olsun. Bura çizgi olsun. Burası doksan olduğu için buraya nokta. Burada çizgi kalıyor. Bakın doksanın gördüğü karenin bir kenarı. doksanın gördüğü karenin bir kenarı. O zaman bu üçgen bu üçgen eş. Noktanın gördüğü iki ise o zaman bu noktanın gördüğü iki. Çizginin gördüğü altı o zaman bu çizginin gördüğü altı. Pisagor yaparsanız arkadaşlar bu ne oluyor? iki kök on oluyor. O zaman burası ne? Kök on. Burası ne oluyor? Kök on oluyor. ikinin karesi dört, altının karesi otuz altı, kök kırk yapar. O da iki kök on yapar. Kök ona kök on. Merkezden şöyle bir yarıçap çizersem. Buraya bir yarıçap çizersem. Burası kök on. Burası kök on olmaz mı arkadaşlar? O zaman benim aradığım çemberin yarıçapı ne? R'si kök on olan bir çember arıyorum ben. Şimdi bana merkez lazım. Arkadaşlar bakın şu nokta şu büyük çemberin, pardon büyük karenin tam merkezinde oluyor. Tamam mı? Tam merkezinde oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar ben buradan o zaman bakın burası sekiz ya tamamı. Şöyle dikler çeksem o zaman burası dört, burası dört olmak zorunda kalır. O zaman benim merkezim dörde dört noktası olur. Peki benim aradığım denklem ne olacak o zaman? X eksi dördün karesi artı y eksi dördün karesi eşittir r kare. E, r de neydi arkadaşlar? Kök onu, kök onun karesi on. O zaman benim cevabım ne olacak arkadaşlar? Denizli seçeneği olacak. Yani burada genel bir kondisyonum var arkadaşlar. Onu yakalamak lazım. Genel artık doğru analitik bilgisiyle bu bilgilerinizi birleştirmeniz lazım. Arkadaşlar sorumuz Çözüm üç D yayınlarından Mehmet Bolat hocamızın sorusu. Bakın bir çember var arkadaşlar. Bu çemberin dışında bir nokta var. Bu noktamız ne? dörde eksi iki noktası. Ben bu noktadan çembere kaç tane teğet çizebilirim arkadaşlar? iki tane teğet çizebilirim. Bakın bir tanesi bu. Diğeri de bu. Ama bana diyor ki bu teğetlerden birinin denklemi diyor. Ben şu teğeti seçtiğimi varsayın. Şimdi ben burada merkezi söyleyebilirim arkadaşlar. Hatırlayın x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare çemberin standart denklemiydi. Burada a olmadığına göre demek ki sıfır. Demek ki merkezi sıfıra sıfır olan bir çemberden bahsediliyor.
Tamam, böyle bir çemberim var. Ee, yarı çapımda arkadaşlar kök on kadar. Bakın yarı çapımda R kare eşittir ondan kök on kadar. Ee, onu da bulmuş olayım. Belki lazım olur ama ben herhalde sanırım lazım olmayacak. Şimdi arkadaşlar şu da yarıçap. Ben şimdi şunu biliyorum. Şu nokta çemberin de üzerinde, doğrunun da üzerinde. Bu nokta mesela A'ya B noktası olsun. Tamam mı? Bu nokta çemberin de üzerinde, doğrunun da üzerinde. Çemberin üzerinde olduğu için X'e A yazın, Y'ye B yazın. A kare artı B kare eşittir on bir kere sağlanmalı. Bu birincisi. İkincisi şu doğrunun denklemiyle, bakın şu doğrunun denklemiyle şu doğru pardon şu doğrunun eğimiyle bu doğrunun eğimi çarpılırsa eksi bir bulunmalı. Çünkü bu iki doğru birbirine ne arkadaşlar? Dik. Peki o zaman şu doğrunun eğimini bulalım. B eksi sıfır bölü A eksi sıfır. Yani B bölü A. Kısacası B bölü A diyesek daha az yer kaplar. B bölü A çarpı şu doğrunun eğimini bulalım. B eksi ikiden B artı iki bölü e, A eksi dört. O da ne olacak arkadaşlar? Çarpıldığı zaman eksi bir olacak. Peki buradan ne gelir? B kare artı iki B e, A kare eksi dört A öbür tarafa atın. Eksi A kare artı dört A. Atın hepsini bu tarafa. A kare artı B kare e, artı iki B eksi dört A o da eşittir sıfır oldu. Peki arkadaşlar A kare artı B kare ne? O da ondu. Buraya on yazarsanız o zaman iki B eksi dört A eşittir eksi on olmalı. Yani kısacası arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Ee, dört A eksi iki B hepsini bu tarafa attım eşittir on olmalı. Bu denklem sağlanmalı. Tamam. Peki. Şimdi ben burada buradan da arkadaşlar her yeri ikiye bölün. iki A eksi B eşittir beş oluyor. B'yi çekin burada. B eşittir iki A eksi beş oluyor. Bu çektiğiniz B'yi gelin burada yerine yazın arkadaşlar. A kare artı iki A eksi beşin karesi eşittir on olacak. A kare artı dört A kare eksi yirmi A artı yirmi beş eşittir on olacak. Peki buradan ne gelir? beş A kare eksi yirmi A artı on beş eşittir sıfır. Arkadaşlar beşe bölün. A kare eksi dört A artı üç eşittir sıfır. Buradan ne gelir? A ya eksi bir ya da A bir dakika. A ya bir ya üç gelir arkadaşlar. A ya bir ya da üç gelir. Şimdi bana burada zaten bir tanesini soruyor. Şimdi arkadaşlar A'ya bir verin. A'ya bir verirseniz B ne olacak? iki kere bir iki, B de eksi üç olur. O zaman bu nokta ne oldu? bir eksi üç oldu. Bakalım hani teğetlerinden biri diyor ya.
bir eksi üç noktası oldu. Hemen eğimi söyleyelim. Denklem yazacağım ben çünkü. Eksi üç eksi ikiden eksi bir bölü bir eksi dörtten eksi üç. Ne geldi arkadaşlar? Buradan bir bölü üç geldi. Benim aradığım teğetlerimden birinin eğimi bir bölü üç. Peki eğimi bir bölü üç. Geçtiği noktalardan da bu noktayı alayım arkadaşlar. Ee, y artı üç bölü x eksi bir. Biliyorsunuz denklem yazmayı böyle yapıyorduk. Eğer şu an çemberin denklemini dinliyorsanız zaten doğrunun denklemini anlamışsınızdır diye varsayarak anlatıyorum. X eksi bir eşittir üç y artı dokuz oluyor. Arkadaşlar alayını sol tarafa atın. X eksi üç y eksi on eşittir sıfır. Var mı böyle bir seçenek? Bakıyorum. X eksi üç y eksi on. Hayır. Yok. O zaman demek ki bir olandan gelmiyor. Kaçı koyacağım? üçü koyacağım. X'e üç koyacağız arkadaşlar o zaman. Bulamadık. Yani iki tane değeri var ya x'in. Bak demek ki her zaman papaz pilav yemez diyorlar ya. Bizde Türkçe versiyonu. E, kedi her zaman ciğer yemez. Arkadaşlar bir verdim olmadı. Bu sefer üç verelim. X'e üç verirsen o zaman şu nokta üçe üç kere iki altı, beş çıkarım bir. üçe bir noktası oldu. Eğimi bulun. bir eksi eksi ikiden üç. üç eksi dörtten eksi bir. Eğim o zaman ne oldu? Eksi üç oldu. Şimdi eğimi eksi üç olan geçtiği noktalardan birisi de bu olsun. Y eksi bir bölü x eksi üç eğimi verecek. İçler dışlar yapın. Eksi üç x artı dokuz eşittir y eksi bir. Alayını sağ tarafa atın. üç x artı y eksi on eşittir sıfır. Var mı? Var. Cevap Adana. Yani arkadaşlar standart yorumlar. Yani noktanın noktaya uzaklığı, noktanın doğruya uzaklığı, ondan sonra doğrunun eğimi, artık buralarla birleşiyor konu. Buralara oturttukça daha iyi oturacağını zannediyorum ama eğer buralarda zorlanıyorsanız demek ki noktanın analitiği, doğrunun analitiği konusunda birazcık zorlanmalarınız vardır. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Artık zor soruları soru tahmini videolarımda bulun. Soru tahmini videolarımı bulmak için A Y T soru tahminleri listesine basın. Orada çemberin analitiğine yönelik soru tahminlerini bulacaksınız. Artık soru tahminleriyle saldıracağız arkadaşlar. Soru tahminleriyle sınava hazırlanacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.